Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar. Biraz önce kamu aydınlatma platformuna yani dokuzuncu ayın on ikisi on dokuz elli altıda bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Saray Matbaacılık, Kağıtçılık, Kırtasiyecilik, Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi yeni iş anlaşmasını bildirdi arkadaşlar kamuoyu aydınlatma platformuna. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Sadece müşteri olarak belirtilmiş ve şirketin faaliyetlerine olumlu etkisi olacağı beklenmekteymiş. bir buçuk milyon Amerikan doları tutarında ihraçlı kayıt, ihraç kayıtlı kitap basım işi siparişi alınmıştır. otuz gün içinde işin tamamlanması planlanmaktadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diyor. İhraç kayıtlı olması şirketin karlılığı açısından oldukça önemli. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık kırk iki kırk üç milyon liralık önemli, yani cirosuna ve beklentilerine göre Saray Matbaacılık için önemli bir ciro diyebiliriz ve karlılık açısından da hisseye olumlu yansıyacaktır. Sevgili dostlar, buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize de destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize selamlar, saygılar.